Merhaba sevgili izleyiciler, yirmi iki yirmi sekiz Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, yeni ay haftasındayız. Bu hafta yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçecek. yirmi dört Eylül'de de Terazi burcuna yeni ay doğacak. Yeni ay öncesi yirmi iki Eylül'de Ay Başak burcuna ve kapanan fazla olacak. Hafta başı yeni girişimler yerine elimizdeki işleri bitirmeye yoğunlaşabiliriz. Tamamlanması gereken işler ya da sonlandırmamız gereken konular, yaşamımızdan çıkarmak istediğimiz ka-, istediğimiz kavramlar varsa e, hafta başı bunlarla ilgilenmemiz daha doğru olacaktır. Yeni aydan sonra yeni girişimler için enerjiler daha destekleyici olacak. Hafta başında yirmi iki Eylül'de Yay burcunda ilerleyen Mars ve Balık burcunda ilerleyen Neptün arasında kare açı var. Bu biraz riskli bir açı. Özellikle değişken grupları daha fazla etkilemekle beraber ikizler, yay, başak ve balık burçları etki alıyor. Ancak e, tüm burçların biraz dikkat etmesi gerekiyor. Kaza ve sakarlıklar oluşabilir. Sular, sıvılar, e, gazlar, e, gıdalar, e, ilaç veya alkolden gelebilecek bazı zararlar olabilir. Bunlara temkinli yaklaşmak gerekiyor. Alerji gibi, bağışıklık sistemi sorunları gibi ya da sindirim problemleri gibi problemler, sorunlar, kronik sorunlar söz konusu olabilir. E, temkinli olmamız gerekiyor. yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki bir ay artık ilişkiler, işbirlikleri, sanat, güzellik, estetik, diplomasi, hukukla ilgili konular daha fazla gündemimizde olacak. yirmi dört Eylül sabah dokuz on üçte bir derece Terazi burcuna yeni ay doğuyor. Bu yeni ay keyifli bir yeni ay. Ee, özellikle hava grubu burçlar için, e, terazi, kova ve ikizler burçları için çok daha destekleyici bir yeni ay. Ancak Jüpiter-Uranüs arasındaki üçgen açı e, ateş grubu burçları da çok destekliyor. E, dolayısıyla yeni ayın etkilerini özellikle önümüzdeki on beş günlük süre içerisinde ve dolunay döneminde daha fazla hissedebiliriz. Çünkü dolunayda ay tutulması da meydana gelecek. E, bu yeni ayın karşımıza çıkardığı fırsatları değerlendirmeye çalışalım. Hafta başı ay terazide ilerlerken yirmi altısından itibaren akrebe geçiyor. Biraz daha içe dönük, daha duygusal enerjiler var. Ee, ay akrep burcunda biraz ruhsal sıkıntı verebilir, ee, kuşkular, kuruntular yaratabilir. İlişkiler, paylaşımlar, maddi konular daha fazla gündemimizde olabilir. Hafta sonunda yirmi sekiz Eylül'de Merkür tera-, Akrep'e geçecek, teraziden ayrılacak. Ee, ve dolayısıyla zihinsel olarak iletişimlerimizde, düşüncelerimizde e, bu konular, akreple ilgili konular e, daha fazla yoğunlaşacak. Bunun etkileri önümüzdeki hafta e, günlük hayatımıza daha fazla yansıyabilir. Evet sevgili izleyiciler, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen yeni ay videomuzu, burcunuzu ve yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.